Oyuncak adam. Hmm. Evim. Evim. Ben oynuyorum bebeğim.
Evet sayın seyirciler, bir günaydın e, daha. Emel Hanım arkamda. Nerede? Bilmiyorum artık, güneşten göremiyorum. Ve Sibel Hanım burada. Evet, bugün ne anlatacağız? Size kısa bir hikaye anlatacağız. Hikayemiz bankadan bir şey istemek.
Niye abim?
Evet, sensin, harikasın. Sen devam et oradan. E, dün banka kartımız kaybolduğundan dolayı birazcık maceralı bir şey yaşadık. Bence bunu herkes yaşıyor. Onu birazcık size anlatacağım. Ne demek istiyorum? Hemen başlayalım. Şimdi banka kartımız kayboldu. Kaybolabilir, düşebilir, cüzdanınız çalınabilir, her şey olabilir. Sonra ne yapıyorsunuz? Hemen telefon açıyorsunuz. Diyorsunuz ki sevgili banka, benim kartımı iptal edin, bana yeni kart gönderin. Buraya kadar hepsini yapabilirsiniz. E, basit çünkü kayıp işlemlerini kolay yapmışlar. Düğmeye basıyorsunuz veya internet şubesinden yaptık biz bu arada. İnternet şubesinden yapabiliyorsunuz. Tamam. Sonra ne yapması gerekiyor? Sonra kartın size gelmesi lazım adresinize. İşte olaylar olaylar buradan sonra başlıyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Az sonra.
Ben basıyorum buradan.
Basıyorsun ama kafa üstü düşme. Oo, bak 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 hareketlere bak. Evet, görüyor musun Sibel neler yapıyor?
Emel, ben çok tehlikeli bir iş yapacağım.
Evet, tehlikeli işler sizin göbek adınız. Evet, kartımıza devam edelim.
Abi.
Sonradan e, cumartesi günü oluyor bu olay.
Yok bakın ne yapacağım ben.
Cumartesi günü bizim kapının zili çalıyor. Tring tring.
Yok bakın ne yapacağım.
Ben de tabii ki e, otomata basmadan önce kim o diyorum düğmeye basıp. Kim o? Cevap gelmiyor. Cevap gelmeyince bir daha kim o diyorum. Kim o? Yine cevap gelmiyor. Ondan sonra açmıyorum tabii kapıyı. Çünkü herkese kapıyı açtığım zaman o zaman herkes pazarlamacısı, satıcısı, herkes içeri girebiliyor. Normal olarak insan kim o der. Karşılığında pizzacı, kargocu, Ali, Veli biri der ve biz de açarız. Fakat açmıyoruz. Sonra beş dakika geçiyor, bir S M S geliyor. S M S'te şunu yazıyor.
Baba.
Adresinize geldik. Adresinizde bulunmadığınızdan dolayı kartınızı veremedik. Artık kartınızı bankanızdan tekrardan isteyebilirsiniz.
Baba.
Orası ıslak mı gençler? Islak orası.
Baba.
E baba tabii ya. Hayda, ters biniyorsun ve ıslak oluyor ve nasıl olacak bilmiyorum.
Bak değil ki.
Islak değil mi seninkisi?
Hayır.
Ha.
Benimki de.
Gördüğünüz gibi e, herkes Mersin'e, e, bizim kızlar tersine. Niye tersten biniyorsun evladım?
Ay, biraz bana comfortable geldi ya.
Ha, birazcık öyle mi oldu?
Ben. Yok ben.
Tamam, birazcık da Sibel binsin.
Ben. Yok.
İki kişi çocuklarda nasıl kavga edilir?
Ben ben.
E, bir, iki, üç, dört. Ne oldu?
Ben ona bineceğim.
<laughs> Tamam.
Islah binmeyeceğim ki.
E başka vardır belki, öbürkülerine bak bakalım.
Hayır.
Hayır o değil, o değil. Başka başka. Bak şurada var, şurada. Şuradakine bak.
Olmaz.
Neden?
Ona bineceğim.
Evet, e, binebilirsin tabii, doğru.
Neyse.
Babaanne.
Evet, çok güzel. Devam edelim. Sonra bakıyoruz. Oha, kart gelmedi. Ne yapıyorum ben? Hemen diyorum ki o zaman bir kuryeneti arayayım. Kuryenet bu arada. Yani kuryenet, özellikle ismini yazayım buraya, söyleyeyim. Kuryenet, kuryenet, kuryenet. Kurye diyorum, kurye. Neyse, kuryenete e, telefon açıyorum. Telefonda otomatik e, cevap ne diyor bana Emel? Bugün cumartesi, hafta sonu e, olmuyor. Hafta içi e, çalışma saatlerinde lütfen arayın diyor. E, haklı diyorum ben de tabii. Ama çalışıyor adamlar bu arada. Yani cumartesi bize geliyorlar. E, ama e, ana merkezleri çalışmıyor demek ki. Neyse efendim, kapatıyoruz tabii, yapacak bir şey yok. Sinirleniyoruz çünkü evde olduğumuz halde kartımızı alamıyoruz.
Ben artık.
Ondan sonra ne yapıyoruz peki?
Dur.
<laughs>
Ben. Dur.
Ne yapıyorsunuz ya?
Dur.
Kuryenet.
Ben.
İşte sizin haliniz bu. Kuryenet.
Bineceğim.
Tamam, evet, devam. Sonra Emel. <laughs> Emel. Biraz da iner, eli sıkışır öyle. Eli sıkışır kızım. Kızım. Hey. Öyle yapma. Eli sıkışırsa acır. E, Emel gel benimle.
Ben bineceğim.
Tamam, başka şeye bindireceğim seni. Başka şeye bindireceğim. Gel. Gel. Tamam. Gel benimle. Ben seni başka şeye bindiririm.
Gelmeyeceğim.
<laughs> Peki. Orada otur azıcık. Olur. O da olur.
Gelmeyeceğim.
Hmm. Neyse bakalım bu hikayeyi bitirebileceğim mi sayın seyirciler? Ben anlatmaya devam edeyim. Sonra pazartesi oluyor. Diyorum ki pazartesi arayın demişlerdi. Bir arayayım. Arıyorum pazartesi. Açılıyor telefon. Diyor ki takip kodunuzu yazın diyor. Takip kodumu yazmaya başlıyorum. Söylüyorum daha doğrusu. Tüt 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 tüt. Yani orası çalıyor. Diyor ki zamanında yazmadınız. Kapatıyorum. Kapatıyor. Bir daha açıyorum. Tüt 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 tüt. Zamanında yazmadınız diyor. Bir daha kapatıyorum.
Baba neyim?
Allah Allah diyorum. Ben niye bu kadar yavaş yazıyorum diyorum. Bir daha yapıyorum. Tüt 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 yine bu diyorum. Sonra anlıyorum ki bu taktikmiş arkadaş. Bu adamlar takip kodunu veya şikayeti almamak için hemen hızlı bir şekilde diyorlar ki e, telefonu kapatalım. E, müşteri bize ulaşamaz. Güzel, güzel taktik, beğendim. Bravo Kuryenet. Size ulaşamıyoruz. Efendim Kuryenet'e ulaşamıyoruz. Diyorum ki o zaman ben bir yapı kredi arayayım. Çünkü kart yapı kredi. Yapı kredi kartını aramam lazım. Bankayı arıyorum. Bankaya aramak. Daha önce hiç yaptınız mı? Durun bir dakika. Suratımı görmeniz lazım. Bankayı aramak. Bankayı aramak. Daha önce hiç yaptınız mı? Daha önce. Ne var be? Ha, çocuk, çocuk ağlıyor. Neyse onu da arada bakın. Hem hikaye dinleyin hem de arada çocuk seyredin.
Bir kadın burada.
Ne yapıyorsun ya?
Kadın burada.
Kim, kim koydu seni oraya? Kim koydu seni oraya?
Ee, ben.
He. Evet sen koydun. Peki sen koydun. Niye orada kaldın?
Ama baba geldi. Ama bir falıyorum. Falıyorum ama
Fol olma, fol olma, düşme, düşme. Peki bir dakika, sen orada havada mısın şu anda?
hı hı.
Ha, havada kalmışsın ya. Tüh, üzüldüm ben şimdi senin adına. Ne yapacağım peki ben sana? Ne yapmam lazım?
Ben kalkayım buradan.
Ha. E peki kalk da niye peki geçemediğin yerlere çıkıyorsun?
Baba size göstereyim nasıl geçiliyor oradan.
Bak bak şöyle. Kurtarıcı geliyor, kurtarıcı. Da na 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 da na na da na na da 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 da. Müziğim nasıl? Bir kurtarıcı geldi arkasından. Oho, öbürü de düşecek şimdi. <laughs> Ha, bunu seyrediyorsanız gülmek <laughs> gülmek. <laughs>
Baba bilmiyorum.
İnemiyor musun? Tamam dur, kurtarıcın geldi, dikkat et. Ben bir kurtarayım da sonra <laughs> size devam ederiz.
Bilmiyorum ne yapacağım.
<laughs> Bilmiyorum, evet. Şu anda nerede kalmıştık? Dur be, hikayeyi anlatacağım. Azıcık bekleyin, acele etmeyin. Evet. Sonra Yapı Kredi'yi arıyorum. Diyorum ki e, sevgili Yapı Kredi diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü hiç bu aralarda Yapı Kredi, Yapı Kredi veya bankacılığı aradınız mı? Ee, Artificial Intelligence. Evet, e, yapay zeka çok yapay. E, çünkü size soru soruyor, otomatik cevap veriyorsunuz. Neden aradınız diyor mesela.
Gördünüz mü?
Emel Hanım neden aradınız? Bir cevap veriyorsunuz.
Ee, çünkü
Düt. Neden aradınız? Çünkü çünkü diye bir şey yok.
geliyorum.
Onun istediği kelimelerle cevap vermeniz lazım.
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Hesap ekstremi görmek istiyorum. Kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum.
Hemen geliyorum.
Kredi almak istiyorum. Hesap hareketlerimi görmek istiyorum. Böyle bilindik kelimeleri söylemen lazım. Oysa ki ben orada hikayemi anlatacağım.
Baba ineyim.
Kuryenet diyeceğim.
Baba ineyim.
Kartım gelmedi diyeceğim. Adresimde yoktunuz falan diyorlar diyeceğim. Bunları demek istiyorum. İnsanım ben yani. İnsanın insana ihtiyacı var.
Baba ineyim.
Tamam dur ya, bir hikaye anlatıyorum. İki dakika otur orada. Ayağını tutun ellerinde otur oraya. Aa, otur ha, otur orada bekle. Bravo. Tamam, iki dakika sonra bitiyor hikaye. Efendim ondan sonra biz ne yapıyoruz? Heh, ben diyorum ki operatöre bağlan. Operatöre bağlan. Operatörle konuşmak istiyorum. Kelimeyi de buldum, operatör. Neyse söylüyorum, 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 söylüyorum. Sonunda bir operatöre bağlanıyorum. Operatöre derdimi anlatıyorum. Diyorum ki böyle oldu, kartı iptal ettik, sonra size geldik, bilmem ne olduk falan filan. Ondan sonra bana diyor ki e, efendim diyor e, tabii çok güzel diyor ama diyor e, kart şikayetleriniz için diyor sizi diyor hizmet bölümüne bağlamamız lazım diyor. Ne hizmet bölümü diyor, neyse işte bir şey diyor. E, müşteri hizmetleri diyor galiba. Peki diyorum ben. Diyorum ki ama kapatmadan önce size anlattığım bu yirmi dakikadır ya da neyse işte beş dakikadır hikayeyi e, aynısını oraya da mı anlatacağım? Evet efendim diyor. Vay diyorum, olaya bak. Neyse bağlıyor. Bağlıyor ama karşımda insan yok.
Ne yapmak istiyorsunuz? Lütfen e, tek kelimeyle ya da birkaç cümleyle anlatın. Abici, bir operatöre daha bağlanmak için bir yeni bir e, başarı hikayesi orada. Operatöre bağlanmak istiyorum.
İneyim buradan.
Operatöre bağlandım. Ondan sonra hadi yine iyiyiz.
Bir de benim taytlarımı gördünüz mü?
He.
Yeni aldım.
Yeni mi aldınız? Ne renk? Wow. Gökkuşağı rengi harika. Saçlarınızdaki tokalar da gökkuşağı rengi. Mükemmel uçuş şeklinde geçtiniz. Oba, evet. Sonra öbür operatöre de bağlanıyoruz ve ben yine e, sinirim daha da katlanmış olarak e, olabildiğince sakin ve küfür etmeden konuşmaya çalışıyorum.
İneyim benim.
Ve diyorum ki beş dakika boyunca hikayemi anlatıyorum. Böyle oldu, geldiler, kapıyı kapattılar, zapt ettiler.
Çok sıcak oldum.
Tamam, çıkart. Ondan sonra uh-oh, orada bir operasyonda sıkışıklık var. Uh-oh. Ah. Ah. Aha, koptu galiba. Çıktı mı? Ah. Çıkışa bak. <laughs> İyi de tişört var altında. Şimdi soğuk ya baba. Hayda. Zrong. Zrong ver. Tamam, baba yine aldı. Evet. Şşt, çok soğuk hava ha. Tamam. Koş biraz da ısın. Sen de mi çıkartıyorsun? E tabii ablasına bakan kızına al. E, aynısı tabii. Ne olacak ki? Al bakalım. Neyse, bu videoyu tabii bundan sonra seyretmeyeceksiniz yüksek ihtimal. Çünkü e, videolar genellikle kırk saniyeden sonra seyredilmiyor. Ama olsun, ben hikayemi anlatayım, sonra tekrardan görüşmüş oluruz. Sonradan ben e, o operatöre de anlatmaya çalışıyorum. Operatör diyor ki kart kimin diyor. Efendim diyorum ki kart eşimin. Abicim bana ne diyor biliyor musunuz? Eşinizin araması lazım diyor. Ulan eşim Türkçe bilmiyor. Böyle bu hikayeleri, bu şeyleri, bariyerleri e, geçebilir mi sizce? Yani e, ben delirmişim. Türkçe anlaşamıyorum sizle. Bir de bunu eşim yapacak. He, oldu.
Baba ineyim.
Diyorum ki gerçekten ciddi misiniz? Evet diyor, ciddiyiz. Ben delirerek e, telefonu kapatıyorum. O arada tabii eşim evde değil. Bu arada kart benim değil, eşim.
Baba ineyim.
Peki diyeceksiniz ki kendi yapamaz mı?
Baba.
Arkadaşlar Türkçesini yapmak için gördüğünüz gibi kaç tane sıkıntıdan atladık. E bir de aynısının e, yabancısını atlatma ihtimali var mı sizce? Siz kendiniz karar verin. Sonra geliyor.
İneyim baba.
Devam var tabii. Diyoruz ki yine deneyelim.
İneyim baba.
İneyim baba. Açıyoruz telefonu.
Kotumu geri isterim.
Kotunu geri mi istiyorsun? Tamam gel. Üşüdün mü? Tamam.
Takar mısın baba?
Takarım tabii. İşim ne?
Önce şeyleri açmamız lazım. Bir saniye. Evet. Giydirdik Emel Hanım'ı. Sibel Hanım'ı da yukarıdan aşağı indirdik. Devam ediyoruz. Sonra efendim ne yapıyoruz? Ee, ha, onun telefonuyla telefon açıyoruz. Neyse, yanımda bu sefer eşim var. Mami var. Ee, çıkıyor işte aynı şekilde operatöre bağlanmak istiyoruz diyoruz.
Trapped.
Yes, okay.
Uh, I'm trapped.
Duydum, görüyorum, merak etme, çıkabilirsin oradan. Çıkabilirsin. Ha. <laughs> Vurdun mu kafanı? Dur bir dakika. Bakayım neresi? Uf oldu. Hmm. Tamam. Durun, bitireceğim. Hikayeyi hızlandırıyorum. Şu tarafa gidelim. Burada, burada insanları rahatsız etmeyelim. Gelin bu tarafa. Gelin benimle. Hadi. Yürüyün o tarafa. İleri ileri yürüyün. Yürü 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 yürü. İnsanları rahatsız etmeden. Evet. Ondan sonra ee, telefonu açıyoruz. Operatöre bağlanıyoruz. Eşim diyor ki e, benim e, Türkçem zayıf olduğu için eşim konuşmak istiyor. Mümkün mü diyor. Bakınız dediği yalnızca bu. Tamam olur diyorlar. Operatöre bağlanıyoruz. Bu bağlanıyoruz dediğim böyle size tabii bir saniye geldi ama o aslında beş dakika sürüyor arkadaşlar. Hatta keşke yapabilsem de bir telefonla bağlantı nasıl yapılıyor size göstersem. Orası ıslak be güzelim. Islak. Bak elinle önce bir kontrol et. Islak orası. Oturduğun zaman bütün ıslanacak altın. Bak ıslak buralar. Bunların hepsi ıslak. Gördün mü? He? He. Sonra ıslanınca baba baba popom ıslandı deme ha. Duydun mu? Seninle konuşuyorum Sibel Hanım. Islak burası. Ben karışmam. Sonra ben babam altım ıslak deme.
Ben buraya bineceğim.
Ha, tahterevalliye binebilirsiniz. Güzel. Sonra burası ıslak değil, kontrol ettim. Tahterevalliye bin istiyorsan Sibel. Sen bilirsin. Karar senin. Ne? Sonra telefonla söylüyoruz operatöre, böyle böyle anlatıyoruz. Diyoruz ki yine ben anlatıyorum bu arada. Yani aynı şeyi kaç etti? bir, iki, üç değil mi? üç defa anlatıyoruz. Ee, sonra işte diyor ki e, tamam efendim e, işte e, şeyinizi aldık.
Baba, ben bunu bineyim.
E, yaptığı şey şu. Tamam, tekrardan göndereceğiz. Arkadaşlar bizim zaten istediğimiz kartın gönderilmesi. İlk etapta gelmiyor. Gelmemesinin nedeni kuryenet.
Baba.
Şikayetimiz aslında kuryenete.
Baba.
Emel, Emel, Emel kardeşim bak binemiyor.
Benim.
Sen de ona yardımcı ol şimdi. Nasıl yardımcı olacaksın? Önce önce sen in istersen.
Hayır.
E nasıl binecek o?
Sonra ben binemem.
Binersin binersin. Sen daha büyük olduğun için bir, bir çalış çalış çaba.
Hayır binemem.
Ya bir yardım edeceğim ben sana, tamam. <laughs> Yardım edeceğim. Sen bir in.
İnmem.
İnmiyormuş Sibel. O zaman sen de sen de Emel'in olduğu tarafa bin. Orası alçakta. Hadi koş. Emel'in olduğu tarafa bin. Koş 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 koş. Emel'in olduğu yere kaç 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 kaç. Ha?
Gel baba.
Geleyim babam. Nereye geleceğim? Geldim. O ne be?
Öbürü mü? Güzel taktik. Gidelim bakalım ıslak mı? Yürü. Neyse. <laughs> Zaten söylediğim şu. Islak mı kontrol edin. Islak mı? <laughs> Sibel bu taraftaki bin, bin, aşağıdaki bu. Koş buna koş. Bak bak o aşağıda.
Benim.
Ha?
Bunu benim.
E o yukarıda kaldı. Kaçırdın onu.
Bunu benim. Bunu benim.
Ona bineceksin. Tamam bir dur dur bindireyim. Dur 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 bir dakika. Bindireyim bir dakika. Bindin mi? Güzel bindi. Tamam. Sıkı tutun. Emel ayaklarını vur şimdi.
Bilmiyorum.
Puf.
Bilmiyorum.
Hop. Oy. Bir daha. Vur. Vur ayaklarına. E bas da düşsün şey insin aşağı çocuk.
Yok yavaş yapacağım.
Hey yavaş yap peki sen daha iyi yap. Tamam peki. Evet, hikayemiz gördüğünüz gibi e, çok e, havada kaldı aslında. Çünkü size gösteremedim nasıl bağlanamadık, nasıl sinirlendim, nasıl olmuyor onları göstermek isterdim. E, fakat delirtti beni ve hala kart gelmedi. Ha bu arada Kuryenet'e de bir e-mail döşedim. Dedim ki böyle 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 oldu, böyle böyle oldu. Bana bir tane hemen otomatik cevap, e, ilgileniyoruz efendim, en kısa sürede döneceğiz efendim ama kimsenin döndüğü yok. E, sonuç hala kart gelmedi. E, durumumuz budur. E, sizde durum nedir? Bankayla ilişkileriniz nasıl? Telefon bankacılığını, telefon bankacılığını seviyor musunuz? E, hadi bakalım e, siz de bir şeyler altına yorumlayın. Tabii bunu e, dinleyeceksiniz de sonuna kadar da göreceksiniz de yorum yapacaksınız da ölme eşeğim ölme. Evet, bir videoda uzun süredir yapmamıştık. E, bu videoda da bunu yapmış olduk. Bir anı videosu olmuş oldu. E, ben enbaba, kızlarımla birlikte şu anda gördüğünüz gibi sabahleyin parka geliyoruz. Sibel Hanım, buradasınız Sibel. Sibel buraya bak.
O di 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 di. Aba di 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 do.
Bu da Emel Hanım. Emel Hanım.
Aba di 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 do.
Bu da aşağıda. Ve ben.
Aba di di di
Bir sonraki videoda e, ne zaman olur bilmiyorum. Görüşmek üzere. E, sevgiyle kalın. E, sizi seviyorum e, sevgili e, izleyici. E, yorumlar tabii ki like ve abone olmayı da unutmayın. Sonuna kadar tabii izlerseniz de e, bir madalyon gönderiyorum. Kurabiye göndereceğim size. Hadi bay.